Ha böyle al böyle.
Az bir dur abi.
He kardeş, sen ne yaptın, ne ettin, ne gördün? Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl oldu depremi şöyle kısaca bana anlatabilir misin?
Deprem biz kahvedeydik. Deprem hepsi dışarı kaçtı yani.
İkinci depremde kahvedeydiniz. Birinci depremde evdeydi.
Evdeydik biz.
Nasıl, evde hasar oluştu mu?
Saat 4, akşam 4'te oldu.
Akşam 4'te değil, 12 civarında oldu.
Sallantı. 12 civarında işte.
Evet.
Öyle işte.
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Köye 18 tane AFAD çadır vermiş.
Yani şimdi muhtarın talebi acaba o kadar mı?
Yok ki. Biz kapta kalıyoruz.
Biz de dışarıda.
He. Herkes kendi imkanlarıyla. Mesela burada 5 aile var. Hepsi toplanmış. Kardeşler, bacılar hepsi toplanmış. Kendi imkanlarıyla. İşte geçen gün bir AFAD çadırı aldılar. Çadır yok diyorlar çünkü.
Ya çadır.
Açık değil mikrofonu.
Aktepe Muhtarı İrfan Barlas.
Kaç haneniz vardı? Kaç kişi yaşıyordu burada?
350 hane vardı. 700 küsür vatandaş yaşıyordu.
Hı hı.
Biz depremde işte ilk depremde hepimiz dışarıya çıktık.
Depremde neler yaşadınız?
İkinci deprem büyük hasar geçti deyin. Vatandaşın çoğu içeriye girdi. Yine kahvaltı yapıp şey yapar. Ondan sonra ikinci depremde de zaten köy yerle bir oldu. Biz bütün vatandaşları, gençleri, çocukları, yaşlıları, hastaları biz hepsini tahliye ettik. Kendi akrabalarımızla, akrabaların yanına, çocukların yanına sevk ettik. Şu an köyde yaşayan 200 kişi var. 200'e yakın kişi var. Onlar da hayvan sahipleri. Bu kimsesi olmayan, bir yere gidemeyenler kaldı. Onlar da mecbur kendi imkanlarıyla çadır kurduk. İlk etapta onlar da yaşıyor. Halen de yaşıyoruz. Bir 18 tane çadırımız var. Onlar da dolu. Önce soba yoktu. Soba olmayınca bu AFAD'ın çadırlarına gidemedik. Şu an sobalar da geldi. Şey yapıyoruz. Vatandaşlar da yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Eşyası olan, değerli eşyası olan işte artık dönmek de istiyorlar. Yer sıkıntısı var. Ne kadar da şehre gittiyse tekrar dönmek istiyor.
Evet. Peki depremde ne kadar hasar aldı köyünüz? Köyünüzde durum nedir? Vefat eden sayısı?
Vefat eden sayısı 11 kişi. 3 kişi yanarak öldü. Birkaç tane yaralı vardı. Onlar da hastanelerde. Durumları iyiye gidiyormuş. Onu duyuyor.
Başka da işte köy görüyorsunuz. Köy yerle bir olmuş. Efendim hasar tespiti gelmiş. Hasar tespiti fotoğraf çekip duvara bakıyor. Diyor ki az hasarlı. Biz ona da itirazdan bulunacağız. Köy görüyorsunuz yerle bir olmuş. 350 hanede 4 tane bina sağlam, o da tam sağlam değil yani. Ağır hasarlı. Oturulacak durum yok yani. Bunu herkes de görüyor zaten.
Köy tamamen enkazın altında kaldı diyebiliriz yani.
Enkazın altında kalabildi diyoruz, evet.
Peki o yanaraktan ziyade abi ölü sayısı tam olarak bu depremde yaşanılan depremde ölü sayısı kaçtır köyde?
11 tane. 11 tane. Yaralı 7-8 kişi vardı.
Şeyi söyle tam abi. 11 kişi bu depremde bizim köyde hayatını kaybetti.
Evet.
Toplam yaralı sayımız da şu diye.
Toplu işte 11 kişi ölü, 7-8 kişi yaralı. Bacağı kırılan, işte kolu kırılan, omuzu kırılan, yani çeşitli şeylerle hastanelerde tam net bilgi tam net yok.
Tamam.
Yani biz duyduklarımızı söylüyor.
Tamam abi. Tamam abi.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.